Sefalar getirdiniz. Şimdi belediye başkanlığı yapmış dördüncü dönem belediye başkanımız. Bu seçimlerin de galibi Mimar Alaattin Köseler Bey'i mazbatasını almak için kürsüye takdim ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başkanı ortaya mı alalım?
Ortaya alalım.
Siz de arkaya alırsak, arkada olsak.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Biraz daha bu tarafa doğru alalım.
Değerli Seçim Kurulu Başkanımız Sayın Kaptanoğlu, müsaade buyurun.
Evet. Sayın Başkanımızı tebrik eden şahsım, ilçe seçim kurulumuz ve tüm Beykoz halkı adına tebriklerimi sunar. Yeni görevinde başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkan biraz daha böyle gelebilir misiniz? Biraz geniş çalışalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, alayım tutuyorum. Başkanım
Agalar bir dakika lan nasıl çekeceğiz?
Alın arkadaşlar.
Evet başkanım buradayız.
Sayın Başkan şahsında tüm İlçe Seçim Kurulu'nu selamlıyorum. En derin saygılarımı sunuyorum size. Saygıdeğer İl Başkanımı davet ediyorum. Buyurun. Saygıdeğer İlçe Başkanımı davet ediyorum. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcımı davet ediyorum.
Birlikte, birlikte başardık, birlikte öleceğiz diyoruz.
Dört dönemdir AKP'nin hizmet ürettiği Beykoz'da iyi olan hizmetleri devam ettireceğiz. Eksik olan hizmetleri de üzerine koyarak Beykoz Belediyesi'ne, Beykoz halkına hizmet etmekte ısrarcı davranarak eksikleri tamamlayacağız inşallah.
Evet. Efendim hep birlikte buradayız. Tamam, biraz daha geri gelin arkadaşlar. Arkadaşlar ben aldım, almayan var mı? Yok. Tamamdır efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.